Merhaba, Radyo Momentos'a hoş geldiniz. Ben Sezer Özşen. Bugün çok uzak diyarlardan Japon masalı anlatacağım sizlere. Evvel zaman içinde bir köyde sağ yanağı davul gibi şişmiş yaşlı bir adam yaşarmış. İhtiyar adamın sağ yanağındaki bu şişlik bir şey yaparken ona engel oluştururmuş. Mesela odun keserken yanağı löp löp oynarmış. Ama bu adam öyle şeyleri kafasına hiç takmayan kaygısız biriymiş. Aynı köyde yüzü davul gibi şişmiş başka bir yaşlı adam daha varmış. Onunsa sol yanağı şişikmiş. Bu adam ise diğer adamın aksine yanağındaki şişlikten hep rahatsızlık duyar, çok sinirlenirmiş. Günlerden bir gün o kaygısız adam ormanda odun keserken aniden yağmur yağmaya başlamış. Yağmur hızlanmış, şiddetlenmiş. Yaşlı adam korunmak için büyük bir ağacın altına sığınmış. Yağmurun kesilmesini beklerken derin bir uykuya dalmış. Saatler sonra uyandığında gece yarısı olmuş. Yağmur dinmiş, bulutlar çekilmiş, gökte pırıl pırıl bir ay belirmiş. Bir yerden neşeli şarkılar kulağına gelmeye başlamış. Etrafına bakınmış, nereden geliyor bu sesler deyip oraya doğru yürümüş ve hayretler içinde kalmış. Sesler Onilerden geliyormuş. Oni, Japon masallarında sıkça yer alan olağanüstü varlıklar, canavarlar. Kırmızısı, mavisi, siyahı, büyüğü ve küçüğü ile rengarenk, boy boy her türlü Oni varmış orada. Şarkı söyleyerek dans ediyorlarmış. Onilerden ilk anda korkan yaşlı adam onların kendilerinden geçmişçesine neşeyle dans ettiklerini gördükçe korkusunu unutmuş. Aralarına süzülüp onlarla beraber dans etmeye başlamış. Oniler yaşlı adamı hemen fark etmiş. "Oo, bu adam ne kadar güzel dans ediyor." Yaşlı adam o kadar güzel dans ediyormuş ki Oniler de onunla beraber dans etmeye başlamış. Sevimli ve kaygısız yaşlı adam ile neşeli Oniler zamanın nasıl geçtiğini unutarak dans etmişler. Dans etmişler. Onlar kendilerinden geçerek dans ederken tan yeri aydınlanmaya, gün ağarmaya başlamış. Ü, ürü, ü! Horozlar ötüyormuş. Horozlar ötmeye başladı. Artık evimize dönmemiz lazım. Onilerin gün aydınlanmadan önce evlerine dönmeleri bir kuralmış. Onilerden biri ayrılmadan önce yaşlı adama şöyle demiş. Biz her gece burada dans ediyoruz. Sen de gel bu akşam yine. Bize katılıp dans edersin. O yanağındaki şişliği şimdi senden alıyoruz. Sen mutlaka buraya gelirsin diye alıyoruz. Emanetimizde kalsın.
Bunu söyler söylemez yaşlı adamın sağ yanağındaki şişliği alıvermiş. Sevimli yaşlı adam köyüne dönmüş. Yolda sol yanağındaki şişlik olan huysuz ihtiyara rastlamış. Huysuz adam sevimli ihtiyarın yüzünü görünce şaşırarak şöyle demiş. Senin yüzündeki şişlik gitmiş. Nasıl oldu bu? Ne yaptın ona? Evet, gitti. Şöyle oldu deyip dün ormanda başına gelenleri ve gece yaşadığı olayları bir bir anlatmış. Nasıl yani? Oniler mi yaptı bunu? Şişliğini oniler mi aldı diyorsun? Huysuz ihtiyar kıskançlıktan çatlamış. Kendi yanağındaki davul gibi şişlikten kurtulma planı yapmış. O gece ormana gidip onileri aramaya karar vermiş. Akşam olunca sevimli ihtiyarın söylediği ormana gitmiş, onileri aramaya başlamış. Yürümeye devam edince şarkı sesleri gelmeye başlamış. Tamam, doğru yere gelmişim. Oniler benim yüzümdeki şişliği de alsınlar bakalım. Huysuz yaşlı adam dans eden onilere yaklaşırken yüzlerini görünce ayakları titremeye başlayıp yürüyemez olmuş. Korkup ağaçların arkasına saklanmak isterken onilerden biri onu fark etmiş. Onu dün gece birlikte dans ettikleri sevimli ihtiyar sanmış. Ha, o adam bu akşam da geldi. Adamı alıp dans eden onilerin halkasına sokmuş. Ama huysuz ihtiyarın bacakları korkudan tir tir titrediği için dans edememiş. Bu da nesi be? Senin dansın nasıl böyle kötüleşti? Ne bu yahu? Huysuz adam bunu duyunca daha da korkmuş. Korkudan dili tutulmuş. Oniler korkudan titreyen bacaklarıyla paytak dans eden yaşlı adama kızmaya başlamış. Sevimli yaşlı adamın yanağındaki şişliğini alan Oni kızgın bir şekilde şöyle demiş. Söz verdiğim için senin bu yanağındaki şişliği geri veriyorum ama bir daha buraya gelme. Bunu der demez önceki gece sevimli yaşlı adamdan aldığı yanağındaki şişlikten huysuz adamın sağ yanağına konduruvermiş. Yaşlı adam ağlamaklı olmuş. Artık iki yanağı da davul gibi şişmiş bir şekilde ağlayarak eve dönmüş. Huysuzluğun getirdiği yüklerle yaşamaya devam edenlere küpe olsun bu masal. Dinlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın. Momentos'ta kalın.